Arkadaşlar biraz sakin olun.
Sıkıntı ne şimdi? Kim hırsız kim? Hırsız kim?
Mor.
Hırsız değilim.
Nerede o?
Selamun aleyküm.
Arabaların kapılarını zorluyor.
Memurum.
Hırsız değilim.
Tamam, seni şöyle alalım. Seni şöyle alalım.
Gel sen benim.
Şok şok şok. Olay tam olarak burada gerçekleşti.
Bir şey eksildi mi araçtan?
Ya benim aracımda 300 tane vardı. İpne ne yapmış? Yemiş olsa biliriz yani. Yok, bulamıyorum.
Yok yani, tamam ben şimdi arkadaşım arayacağım.
Memur bey.
Bir üzerine arayın.
Bakın şu yere bir şey attı bu arkadaş. Şuraya bir şey attı.
Araca yasladı beni.
Morlu arkadaş.
Ne yaptı ya?
Can. Can senin
O yere bir şey attı.
atmış?
Maymuncuk.
Harbi mi?
Haydi.
Hayda.
Bak
Kilitleri zorluyordu. Benim arabayı da zorluyordu.
Ben tam diyecektim, bir şey daha eksik bende.
Bakamıyorum şu anda. Bir dakika.
Can yanlış yere oturuyorsun.
He. Maymuncuk bizim değil.
Yanlış. O yol çıkmaz yol. O yol.
He tamam.
He.
Morlar ipne attı ipne.
He gelelim.
Sen bu arkadaşı bir daha baksana bir.
Ben
Barış
Üstünü aradın mı?
Barış'ın üstünü arayamıyorum da ben.
Tamam. Yere bir eşya koyar mısın?
Atarım.
Ne çekiyorsun lan? Ayı mı oynuyor burada? Ha? Ayı mı oynuyor lan burada?
Bunu da açacağız şimdi burada.
İndir indir kamerayı indir. Çektin mi bari ya? Vaktinde çektin mi?
İndir lan kamerayı.
Çek beni çek.
Balıklar alırken.
Ayı mı oynuyor lan burada?
İki maymuncuk.
Ha? Ha?
İki levye.
Alın arkadaş.
Oo, her şey.
Ayı mı oynuyor lan burada? Ha? Ha pezevenk.
İşte o.